Öztürk geliyor. Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Merhabalar Kenan Bey.
Evet Duygu, tanıyalım sizi.
Merhaba, ben diş hekimiyim.
Merhaba.
Abant İzzet Baysal Üniversitesi Diş Hekimliği Bolu'da.
Abant. Hı hı.
Diş Hekimliği Fakültesi Periodontoloji Anabilim Dalı'nda uzmanlık yapıyorum şu anda.
Yine Bolu'da.
Evet, yine Bolu'da.
Yarışmaya neden katıldınız efendim?
Yarışmaya neden katıldım? Ben küçüklüğümden beri sizi çok severek izliyorum. Öncelikli katılma nedenim bu. Maddi olarak da tabii ki beklentilerim var. 2015'in yazında nasipse evleneceğim. Balayı parası düşünüyorum o amaçla.
Peki, hayırlı olur inşallah. Kiminle geldiniz efendim?
Annem ve babamla geldim.
Merhaba diyelim. Hanımefendi hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Kenan Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Eksik olmayın efendim, ben de iyiyim çok şükür.
Sağ olun.
Tanıyalım sizi.
Ben Duygu'nun annesiyim. Emekli hemşireyim. Kızım başarılı bir insan. Burada da şansını denesin dedik. Destek için geldik. İnşallah burada da başarılı olur. Onu çok seviyorum. Bol şans diliyorum.
Beyefendi siz de hoş geldiniz.
Sağ olun Kenan Bey, hoş bulduk. İsmim Bahattin Öztürk. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emekliyim. Kızıma başarılar diliyorum.
Evet, biz de başarılar diliyoruz Duygu Öztürk.
Teşekkür ederim.
Ve yarışmaya başlıyoruz. Şartları biliyorsunuz.
Biliyorum.
İlk sorumuz şöyle. Halayı kontrol eden lider ruhlu, elinde mendil olan kişiye ne denir? A. Halay müdürü, B. Halay amiri, C. Halay reisi, D. Halay başı.
B. Halay başı son kararım.
İkinci soru. Ufak tefek ve sevimli genç kadınları ifade etmek için kullanılan söz hangisidir? A. Çıtı pıtı, B. Allı pullu, C. Etli budlu, D. Süslü püslü.
A. Çıtı pıtı son kararım.
Sesli soruyla devam ediyoruz. Bu arada 1000 lira kazandınız. Güle güle kullanın.
Tamam, teşekkür ederim.
Dinlediğiniz bu sesleri duyuyorsanız nerede geçen bir film izliyorsunuzdur? A. Okyanus, B. Çöl, C. Kutuplar, D. Afrika.
Bir fikrim var ama ben seyirciye danışmak istiyorum.
Peki efendim. Sevgili seyirciler, dinlediğiniz bu sesleri duyuyorsanız nerede geçen bir film izliyorsunuzdur? A. Okyanus, B. Çöl, C. Kutuplar, D. Afrika. Süre 10 saniye. Neredeyse %100 Afrika demiş seyirci.
<laughs> Ben de aynı şeyi düşünmüştüm ama emin olamadım. D. Afrika son kararım. Seyirciye çok teşekkür ederim.
Meşhur tam tam değil mi? Tam tam.
Hadi onu tahmin ettim ama yine emin olamadım. Bir danışmak istedim.
Dördüncü soru. Mahmuz hangisinde bulunan bir parçadır? A. Saat, B. Çizme, C. Kemer, D. Künye.
Ben bunda da telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki efendim. Telefonların öbür ucundaki jokerlerimiz Kemal Korucuoğlu, Çağlar Körcük mü?
Hı hı.
Körcük herhalde.
Görcük.
Nedim Kaplan.
Ben Nedim Bey'i aramak istiyorum.
Peki efendim, arıyoruz. Nedim Bey kimdir, ne iş yapar?
Kendisi edebiyat öğretmeni. Eski Türkçeyle de arasının iyi olduğunu biliyorum. Biraz daha hani yaş itibariyle de onun bilebileceğini düşündüm.
Yalnız bu kelime hem eski hem yeni Türkçe.
Evet, birazcık ben bu konuda sanırım eksiğim.
Yani öz Türkçesinin olmadığını düşündüğüm.
Yani yine düşündüğüm bir şeyler oluyor ama...
Yani bu parçayı tarif ediyorsak mutlaka bu kelimeyi kullanmak lazım.
Hı hı.
Eskisi yenisi yok.
Pekala.
Çalıyor efendim Nedim Kaplan'ın telefonu. Alo.
Alo.
Nedim Kaplan'la görüşüyorum değil mi efendim?
Evet efendim.
Hal hatır soralım önce hocam. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun Kenan Bey. Sizler nasılsınız?
Eksik olmayın, ben de iyiyim çok şükür. Bu arada edebiyat öğretmeni olduğunu öğrendiğim için hocam dedim.
Evet.
Tuğçe Duygu Öztürk bir soru soracak size. Siz de cevabı eğer biliyorsanız, ki mutlaka biliyorsunuz.
İnşallah.
Adım kadar eminim biliyorsunuz. <laughs> 30 saniye içinde cevap vereceksiniz.
Ses çok sık geliyor.
Hazır mısınız efendim?
Evet.
Kolay gelsin.
Nedim Hocam merhaba. Mahmuz hangisinde bulunan bir parçadır?
Merhaba.
Saat.
Bir daha söyle.
Mahmuz hangisinde bulunan bir parçadır? Saat, çizme, kemer, künye. Mahmuz.
At.
Duyamadım Nedim Bey.
At at.
Mahmuz, hangisinde bulunan bir parça? Saat, kemer, çizme, künye. Çabuk olabilir misiniz?
Çizme, çizme, çizme.
Çizme, evet, tamam. Tamam, teşekkür ederim. <laughs> Duyamadım. Ay. B, çizme, son kararım.
Evet, biraz çabuk okudunuz herhalde, tam anlayamadım ama yine de mahmuzdan bir at.
Birazcık sanırım heyecan da var hani duymak.
Çünkü atı mahmuzlamak diye bir şey vardır Duygu. Duymuşsunuzdur herhalde atı mahmuzlamak. Çizmedeki o parçayla ata dürtmek, ona yön vermek ya da hızlandırmak için.
Çok duymadım açıkçası.
Neyse, geçmiş olsun. Beşinci soru.
Teşekkür ederim.
Daha çok eskiden genellikle hangisi bakkal tezgahlarında kutusu açılıp ambalajı olmadan satılırdı? A. Pamuk. B. Kesme şeker. C. Bisküvi. D. Cips.
Ambalajı olmadan satılırdı. Bisküvi olduğunu düşünüyorum. Eskiden böyle poşetlere falan konulurdu. Bisküvi olduğunu düşünüyorum ama kesme şeker, cips, bisküvi, kesme şeker değil. Pamuk değil, cips. Ben cevap vermek istiyorum sanırım. Jokerimi harcamak istemiyorum.
Buyurun, 20 saniyeniz var.
C, bisküvi son kararım.
Şeker de bir dönem öyle satılırdı ama kesme şeker değil. Kelle şeker derdik. Açık şeker, böyle irili ufaklı parçalar halinde ben çocukluğumdan hatırlıyorum.
Benim küçüklüğümde bisküvileri hatırlıyorum da o şeker kısmını çok geçemedi.
Ha, bisküvi kesin olarak öyle. Altıncı soru. Saatli maarif takvimi sözündeki maarifin anlamı hangisidir? A. Gelenek ve görenek. B. Bilim ve teknik. C. Eğlence ve kültür. D. Bilgi ve kültür.
Ben bunda da yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki efendim, çıkıyor iki yanlış cevap seçeneği.
Cevap vermek istiyorum ama hiç de emin değilim.
15 saniyeniz var.
Tamam. A, gelenek ve görenek son kararım.
Hiç duvarınızda yok muydu o?
Efendim?
Var mıydı sizde efendim Maarif takvimi?
Var, her zaman olur. Yapraklı takvimimiz her zaman olur.
Peki hiç merak edip bakmadınız mı? Neler yazıyor arkasında?
Yani çok fazla...
Yemek tarifi bile vardır.
Yok, çok fazla ilgi alanım olmadığı için o takvim de o hep duvarımızda olur ama...
Yani size mesela o gün doğmuş bir sanatçının hayatını anlatır.
Evet.
Yemek tarifi verir.
Hı hı.
O gün hangi tarihi olaylar olmuştur vesaire gibi.
Evet biliyorum. Şu an siz söyleyince aklıma geldi ama...
Bilgi verir ve... Ya, üzgünüm. Üzgünüm Duygu Öztürk.
Olsun.
1000 lirayla uğurluyoruz sizi.
Sizinle yarışmak güzeldi.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılar dilerim.